bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı kek tarifi vereceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçelim malzemelerimize. üç adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyu, yarım su bardağı sıvı yağ, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir adet portakalın rendesi, bir tatlı kaşığı tarçın. üç yumurtamızı karıştırma kasemize kırıyoruz. bir buçuk su bardağı şekeri üzerine ekliyoruz. En yüksek ayarda yumurta ve şeker köpük köpük olana kadar iyice çırpıyoruz. Evet, şöyle iyice köpük köpük olana kadar yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Kek yaparken birinci önemli püf noktamız bütün malzemelerin oda ısısında olması. İkinci önemli püf noktası da yumurta ve şekerin iyice çırpılması. Yaklaşık dört dakika çırptığım zaman bu kıvama geldi zaten. İyice çırptıktan sonra kalan sıvı malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimi de karıştırdıktan sonra ununu şöyle üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu. Önce bunları ekleyip bir karıştırıyorum. Unumu iyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tarçınımı da ekliyorum üzerine. Evet, tarçınım da karıştıktan sonra şöyle kek hamurum hazır. Kıvamını da göstereceğim size şimdi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. En sonda portakal kabuğu rendesini ekliyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla içerisine karıştırıyorum. Portakal kabuğu rendesini de ekledikten sonra şöyle önceden yağlamış olduğum kalıbıma bütün kek kalıbı, kek hamurumu döküyorum. Bütün kek hamurumu döktükten sonra yüz elli derece önceden ısıttığım fırında kırk beş elli dakika arası kürdan testiyle kontrol ederek pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kekim şu anda pişti. Biraz soğusun, kalıptan çıkarıp son halini de göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, kekim birazcık soğudu, kalıptan çıkardım. E, kalıptan çıkarmayla ilgili de size bir püf noktası vereceğim. E, ya kekinizin soğumasını bekleyin ya da e, kekinizin kalıbını soğuk bir suya oturtun. O şekilde kalıptan çıkardığınızda bir bütün olarak çıkacaktır. Şöyle benimki tam soğumadı. Size göstermek için hemen bir dilim keseyim. Daha gördüğünüz gibi dumanı tütüyor. Şöyle gördüğünüz gibi içi göz göz olmuş. Gayet güzel, gayet lezzetli bir kek. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Pişerken kokusu zaten tüm evi sarıyor. Tarifimi beğenmeyi ve sayfamıza abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.